Boş ver onları, boş ver. Sen kendi mamanı ye hadi.
<laughs> Diğer arkadaşlarını da düşünüyor ya.
Öbürlerine bakıyor, onlara veriyor muyuz, vermiyor muyuz, değil mi?
<laughs> Aynen. <laughs> Ya yerim seni. Herkese merhabalar.
Selamlar herkese. Evet dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi biz de iyiyiz, Allah'a şükür. Daha da iyi olmaya çalışıyoruz. Kızım hiç yemeğini yemiyor. Herhalde dün akşam iyi doydu.
Evet.
Hepsinin mamalarını verdik. Paşa da yemiyor. Biz de uyuyor biraz. Tavukları saldık. Yani rutin bir pazar günündeyiz bugün. Bugün günlerden pazar. Yani evdeyiz. Evde hep beraber vakit geçireceğiz. Birkaç gündür olduğu gibi.
Aynen.
Özlem artık daralmaya başladı.
Evet. <laughs>
Zor oluyor çocuklar hep beraber evde olmak. Bir de böyle çocuklar hasta olunca
Ya yorgunluğunu geç yani şey oluyor. Çocuklar hem evin içinde sıkılıyorlar. Onlar sıkılınca beni de darlıyorlar. Ve ben de aşırı daralıyorum.
ne düşünüyorsun şimdi, kapıda da bir kamyon odun var.
<laughs>
O odunları ne yapacağım?
Ya evet.
<laughs>
<laughs> Daha onlar toplanacak.
Daha onlar alınacak, içeri edilecek.
Aynen. İyi, bugün işimiz var çok.
Şu şekilde bakalım.
E, o zaman önce şey yapalım ya. Köpeğimizi yıkayalım. Ondan sonra onu bir evin içine yerleştirelim. Ondan sonraki işlere bakalım. Olur mu öyle?
Aynen öyle yapalım. Dün akşam Dün akşamdan beri burada. Dün akşam yıkayamadım. Bu tasmasıyla değildi ama öbür zinciriyle bağlıydı. Uzundu, buralara gidip gelebiliyordu. Dün akşam iyi verdim mamasını ama bugün yemedi şimdi. Niye yemedi kızım?
Hanımefendi aç değil herhalde. <laughs>
Sen yıkanmak mı istiyorsun? Ya da içeri mi gireceksin? Gireceksin mi içeri? Gel. Gireceğim mi içeri?
İyi hadi geçelim o zaman, yıkayalım onu.
Gireceğim mi içeri? Öpücük. Hadi geçelim.
Evet, sürpriz. <laughs> Evet sevgili dostlar, bir önceki videomuzda söylemiştik. Köpeğimizi evin içinde bakacağız artık diye.
Şampuanları koy oraya babacığım, şampuan koy oraya. Şampuan koy.
Şimdi Gökçen köpeğimizi yıkayacak. Ondan sonra sobanın yanına yerini alacağız onu.
Tasmasını çıkarmadım, eski tasmasını. Çıkaramıyorum. Çünkü çok şey yapıyor.
Kaçıyor.
Suyu fazla sevmiyor.
<laughs> Aynen.
Suyu seviyor ama dara gelmeyi sevmiyor. Değil mi kızım?
Baksana nasıl bakıyor ya. <laughs> Simay da babasına yardım ediyor değil mi Simoş? Aferin sana.
Soğuk suyu sevmiyor. O yüzden dışarıda yıkamıyoruz.
Evet.
Zaten hava da serin şu an.
Yani.
Hasta olmasın diye içeri aldık.
İçeride yıkayacağız.
İçeride yıkayacağız.
Gözümün önüne Hira yavruyken yıkadığımız zamanlar geldi aklıma. <laughs> Tutamıyorduk onu küvetin içinde, hatırlıyor musun?
Evet. Durmuyordu.
Şu an o zamanlara göre daha iyi duruyor sanki.
Durmuyordu da. Biraz dur kızım dedim. Şitledim falan.
Ha.
Öyle durdu. Sabret kızım, sabret. Götüreceğim seni sobanın yanına.
<laughs> Ya nasıl bakıyor Allah'ım.
Mis gibi. Değil mi?
<laughs> Kızım sen bıcı bıcı mı yapıyorsun annem?
Aha, dök, dök sen dök dök. Sık şişeyi. Sık sık sık.
<laughs> Tipe bak.
Şişeyi sık şişeyi. Tamam. 2-3 kere yıkamam lazım.
Evet.
2-3 kere şampuanlamam lazım çünkü bayağıdır da yıkanmıyor. Bizim de vaktimiz olmadı hiç. Değil mi kızım? İstanbul'dayken nereden baksan her hafta yıkıyorduk ya.
Evet, her hafta yıkıyorduk aynen.
Ama evdeydi o. Yani koku yapıyordu çünkü.
Tabii.
İster istemez. Şimdi dışarıda olduğu için de fazla şey yapamadık. Saldık yani. Güzel olacak sizinle. Sana makyaj da yapacak anne.
Aa.
<laughs>
<laughs> Hay Allah.
Pedikürünü de yapacağız. Manikür pedikürünü.
Ay ellere bak, ne kadar kibar da duruyor elleri. <laughs>
Şimdi şurada dur.
Çok tatlı ya.
Fazla bir tüy dökümü de yok.
Evet.
Çıkmış. Çıkmış tüy dökümde.
Evet, bir ara çok tüy dökülüyordu.
Da ayağıma bakıyor ben.
Yani tüy döküm zamanıydı büyük ihtimalle. Hani şu an o kadar tüy dökülmüyor.
Benim de.
Ayaklarım. Evet, şimdi tarak zamanı. Vallahi dökülmüyor gerçekten ha tüyleri Gökçen.
Zamanları var onun ya.
İyi bari.
Zamanları var.
Ben biraz şey yaptım çünkü karar verirken hani acaba tüyleri sorun olur mu dedim ama dökülmüyor yani.
O da istiyor. Annesi evde kalmak istiyor. O yüzden rahat yıkattırıyor kendini.
Evet, aslında olabilir.
Yoksa böyle durur mu bu? Yoksa bizim kızımız böyle durur mu?
Ya Allah.
O da sıkıldı dışarıda.
Evet.
Hav hav yapmaktan.
Yani onun için de aslında sıkıntılı bir süreç oldu bence. Niye diyeceksin? Evde hani büyüdü sonuçta, yani doğdu bizim eve geldi. Yani şimdi buraya gelince biraz afalladı.
Mecburduk Özlem.
Yani evet.
Mecburduk yani. Alamazdık içeriye. Yani bizim daha evimizin içinde eşya yokken. <laughs> Yani onu alamazdık yani içeriye. Böyle olması gerekti. Böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Çıksın iyice.
Ben gideyim sobaya bir iki odun atayım o zaman. Anca.
At.
Tamam. Evet. Kızımızı yıkadık. Sobamız da yanıyor. Hanımefendi çıktı koltuğa banyodan sonra mis gibi oturuyor. Değil mi kızım? Heh. <laughs> Özlemişsin değil mi koltukta oturmayı, yatmayı? Vallahi özlemiş. Heh. Bizim kızlar da yalnız çok sevindiler onu içeri aldığımıza. Özellikle Zeynep. <laughs> Vallahi iyi oldu yani. Çocuklar da istiyordu zaten. Hı.
Evet Özlem Hanım. Köpeğimizi de yıkadık.
Evet, misler gibi oldu valla.
Mis gibi oldu vallahi.
<laughs> Aynen, içeride oturuyor şu an. <laughs>
Mis gibi kokuyor vallahi. <laughs> Pırıl pırıl oldu.
Evet. Ben de çamaşırları asayım dedim o arada. Biliyorsunuz bugün çok işim var gerçekten. Ondan sonra çamaşır astıktan sonra bir market yapalım. Çünkü ekmeğimiz falan yok. Kahvaltı yapacağız daha.
Ekmek falan kalmamış.
Aynen.
Biz beyaz ekmek yemiyoruz artık.
Evet, kestik. Yoksa normalde.
Tam buğday. Tam buğday ya da varsa kepek alıyoruz.
Evet.
Çok da yemiyoruz zaten ekmeği de.
Aynen. Ya normalde
Ama yine de olmazsa olmaz oluyor. Yani baktığınızda peynirin yanında en azından bir iki dilim olmazsa olmuyor. Çünkü bu sefer de mideniz bulanıyor.
tabii. Yani zaten şöyle bir şey var. Hani ekmekçi geliyor zaten ama onda hani böyle bizim istediğimiz ekmeklerden olmadığı için alamıyoruz. O yüzden markete gidip almak zorundayız. Zaten sabahları artık kahvaltıları normal bir tabak hazırlıyoruz. Çocuklara normal kahvaltı hazırlıyoruz. Kendimize tabak hazırlıyoruz. İşte 2 tane yumurta, işte şu kadarcık peynir falan. <laughs> Aynı diyetteki gibi. Öyle kahvaltı yapıyoruz yani. Artık dikkat ediyoruz. Bakalım inşallah faydasını görürüz. Arada tartının üstüne çıkıyoruz. İşte 1 kilo vermişiz, 2 kilo vermişiz falan. Ondan sonra bayağı iyi oluyor yani. Şu an iyi gidiyor bakalım. Yani bir gelişme var gibi. <laughs> Evet, bu arada dün benim doğum günümdü. Öncelikle Gökcan'a çok teşekkür ediyorum. Başta ailem olmak üzere, Gökcan'ın ailesi olmak üzere. Herkes doğum günümü kutladılar. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Ayrıyeten bütün takipçilerimiz özelden bana doğum günü mesajları gönderdiniz. Takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tanımadığım insanlardan böyle doğum günü, yani sizler bizi tanıyorsunuz ama bizler tanımadığımız için onlardan doğum günü mesajı almak yani açıkçası beni çok duygulandırdı. Çünkü yetişemedim artık. Bazı yetişemediğim yorumlarda da oldu. Onlardan özür diliyorum cevap veremediğim için. Onlara da buradan toplu bir şekilde çok teşekkür ediyorum. Evet, çamaşırım bitti. Şimdi markete gidebiliriz.
Hadi gidelim. Çocuklar acıktı çünkü.
Aynen. Markete geldik. Ne o? Tam buğday mı?
Tam burada.
Ha. Bizim geçen aldığımız hangisiydi ya?
Kepekli ama. Şu kepekliydi de güzel değildi ya.
Şuydu, evet. O daha iyi sanırım. Hem daha iyi doyurucu.
Da birinin rengi koyu, birinin açık, niye?
Bilmem.
Baksana bak.
Hakikaten. Allah Allah.
Neyse açalım bakalım.
Vardır bir sebebi. Bakalım neler varmış. Okul eşyaları falan da gelmiş hep.
Terliğe bak. <laughs> Ne yazıyor acaba?
Güzelmiş.
Ay şundan. Ne güzelmiş, battaniye mi örülüyor acaba? Bu ne?
Punç iğnesi seti. Ne bileyim ben. Saçma sapan.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Yağdanlık da güzelmiş. Fiyat olarak da iyi bence. Şu su şişesi. Bu da yağdanlık. Yani iyi. Evet, meşhur terliklerimiz. Bizim kızların terliklerinden. Evet, nereye gidiyorum? Çikolata reyonuna. Şimdi markete geldim. Eve boş dönersem çocuklar beni keser. <laughs> Onlara cino alacağım. Ya çocukluğumuzda yiyorduk. Görmüyordum uzun zamandır. İlk defa markette gördüm. Şöyle, onlara şöyle alayım, sevinsinler. Evet sevgili dostlar, marketimize gittik. Ekmeğimizi aldık. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Çünkü artık çocuklar acıktılar. Yani bugünlük bizden bu kadar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.